Sevginin ifadesi ancak şefkatinle senin bedenine girebilir. Senin normalde karşıdaki insana sevgi duymaman yüzünden karşıdan gelen sevgi sana çarpıp o kişiye sert bir şekilde geri döner. O kişi bu sefer hayal kırıklığı hisseder. Çünkü senden tedirginlik, olumsuzluk yansır. Çünkü sen o sevgiye karşılık veremediğini ve veremeyeceğini düşünürsün. Belki nasıl vereceğini bilmiyorsundur. Yani onu, o sevgiyi onunla eşdeğer bir sevgiyle karşılamak zorunluluğunu hissedersin. Ama böyle bir zorunluluk yok. Sevgiye nasıl bir tepki vermen gerektiği tamamen sana kalmış. Ancak sevginin biçimi farklı olsa da bu yine sevgi olmalıdır. Yani sen karşıdan aşkla dolu bir sevgi alıyorsan ama sen ona aşkla dolu bir sevgi hissetmiyorsan, o zaman senin yapman gereken sevgi yaratmaktır içinde. Arkadaşça bile olsa, dostça bile olsa sevgi yaratmak. O sevgiyi, karşından gelen yoğun ilahi sevgiyi kabul etmek adına, selamlamak adına, karşısında eğilmek adına, o sevginin yüceliği karşısında eğilmek adına, selamlamak adına, ona hürmet etmek adına, o sevginin ululuğuna hürmet etmek adına, senin kendini sevgiye açman şart. Onun sevgisini, onun sana yolladığı o yoğun sevgiyi kaçırırsan, çok önemli bir şeydir bu. Çok önemli. Sana gelen hiçbir sevgi sebepsiz değil. Sana gelen senin haberdar olmadığın bir destek olabilir. Senin haberdar olmadığın bir güç olabilir. İlim, irfan, dostluk. Yani senin ihtiyacın olan bir şeydir bu. Sevgi boş yere gelmez. Sevgi seni en yüce sebeplerle bulur. En yüce. O yüzden en ufak bir sevgi kırıntısıyla karşılaştığında onu onurlandır. Onu kendi içinde yarattığın başka bir sevgi formuyla karşıla. Bunun hangi sevgi formu olduğu önemli değil. Önemli olan senin de içinde yaratabildiğin bir sevgi göndermen.
Karşıdakine bir şey duymuyorsan ve karşılık veremiyorsan, veremediğinde gerginlik oluşuyorsa, onun yolladığı sevgiyi ilahi bir sevgi olarak algıla. İlahi kaynaktan geldiğini, sana oradan bir hediye olduğunu algıla. İçinde bu coşkuyu, huzuru yarat. Asla kendi ifadesizliğin sebebiyle karşıdaki sevgiye düşman kesilme. Karşıdaki sevgiyi onurlandırmayı daima hatırla. Sevgiye düşman kesilmek ne demek? Bu büyük bir günah olsa gerek. Sevgi en kötü diyebileceklerin birinden bile gelse, bir canavardan bile gelse, o sevgiyi onurlandırmalısın. Sevgi onurlandırmak için vardır. Sevgi karşılıklıdır. Aynı türden olmasa bile, aynı türden bir sevgi yaratamasan bile, o noktada mümkün durmasa bile, senin herhangi bir sevgi formunu göndermen lazım. Yani karşılıklıdır derken, diyelim ki sen birine sevgi gönderiyorsun ama henüz karşıdan gelmemişken. Şimdi bu durumda senin yapman gereken şey karşılık beklememek. Çünkü karşılık, sevgi karşılıklıdır. Ama karşılık beklemeden verilir. Sevgi her zaman karşılığını bulur. Ki karşıdaki kişiye, olaya, varlığa, canlıya sevgi gönderdiğinde, o kişi o sevgiye yanıt veremeyecek durumda hissettiğinde, içinde asabiyet, rahatsızlık duyduğunda ondan belki sevgi alamazsın. Ama şöyle de bir şey var. Ondan alamasan bile, sevgi sana ondan yansımasa bile, senin ona gönderdiğin sevgi aslında evrene, kozmosa, bütüne gönderdiğin bir sevgidir. Bu sebeple de o sevgiye yanıt verecek kişi illaki çıkar. İllaki o sevgiye yanıt alırsın. Ha bu sevgiye yanıtı sevginin başka formlarından alırsın. Ya da tıpatıp aynı formunda alabilirsin. Yani diyelim ki senin yolladığın sevgi çok yoğun, çok ilahi aşk düzeyinde bir formda olabilir.
Senin evrenden alacağın sevgi de, yani evrenin sana kişiden yansıtamadığı ama başka yollardan yansıtacağı sevgi parça parça olabilir. Çevrendeki olaylar olabilir. Güzel olaylar, rastlantı dediğin yeni biriyle tanışmak olabilir. O kişinin ruhundan yansıyan güzelliği, sana olan ilgisini, sana olan sevgiyi görürsün. Bir hayvan görebilirsin. Bir kedi gelir, sana kendini sevdirir. Bir köpek gelir, sana sevgiyle, şefkatle, mutlulukla bakar. Onun o sevgi dolu gözleri işte senin o gönderdiğin sevginin karşılığı olabilir. Ancak illaki bu sana gelen sevgiler, evrenin sana gönderdiği sevgi kaynakları sırf sen sevgi gönderiyorsun diye gelmek zorunda değildir. Onlar bize evrenin hediyeleri olarak da gelir. İşte o zaman içimizdeki sevgiyi arttırmanın yolunu buluruz. Dışarıdan gelen, dışarıdan armağan olarak gelen sevgileri alabildiğimiz zaman içimizdeki o sevgi denizi okyanusa dönüşmeye başlar. Gittikçe de büyür, büyür, büyür. İçimizdeki o sevgi her yanı kuşatmaya başlar. Her yanı. Sevgi her yanı kuşatır. Çünkü sen dışarıdan da sevgiyi görebiliyor, beslenebiliyorsundur. Dışarıdaki bir kuşun uçuşundaki sevgiyi algılayabiliyorsundur artık. O kuşun uçuşundaki sevgiyi kendine çekebildiğin zaman, kendin o sevgiyle bütünleşebildiğin zaman ve senden de ona bir sevgi yansıttığı zaman bu etraftaki sevgiyi ve kendindeki sevgiyi arttırır. Bu muazzam bir şey ya. Bu muazzam bir şey. Çok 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 muazzam. Çok güzel. Bu sevgi pınarı her yerden akar. Her yerden akar ve seni besler. Her yerden. Bazen şelale gibi akar. Bazen küçük bir dere gibi. Bazen coşkulu bir ırmak gibi. Sevgi çok farklıdır. Sevgiye sevgi diyemeyiz sadece. Sevgiyi sevgi kelimesiyle açıklayamayız. Ondan çok daha başka, çok daha boyutlu bir şeydir. Çok boyutludur hem de. Çok. Sevgi çok boyutludur. Sonsuz boyutludur hem de. Sonsuz.
O kadar değişiktir ki, çok değişiktir hem de. Herkesle yaşadığın sevgi çok değişiktir. Yani yaş- yastığına duyduğun sevgi bile çok değişiktir. Senin o yastığınla oluşturduğun o bağ, en ufak bir şeye bile, yani en ufak bir kırıntı, en küçük bir doğa, varoluş parçası seni sevgiye farklı bir şekilde bağlar. Sevginin farklı bir şekliyle tanışırsın. O yüzden de hali hazırda bir sevgiyle doluysan, hali hazırda bir sevgi varsa hayatında, bunu kendine yeterli görmemelisin. Bunu kendine yeterli görürsen o zaman o sevgiyle sınırlı kalırsın. Ama aslında yaşamın ardındaki sır sevginin bütünsel olarak öğrenilmesidir. Sevgiyi bütünsel olarak öğrenmek de yoğun bir sevgiyle dolarken diğer sevgileri de sindirebilmektir. Diyelim ki bir aşk içindesin. O aşk içindeyken, o yoğun sevginin farklı türünü yaşarken gözün başka şeyleri görmez olabilir. Ve bunu böyle yapmaman ve etraftaki sevgiyi kabul etmen, en küçük bir sevgi parçasını görmeyi kabul etmen seni bambaşka yerlere götürür. Senin o var olan sevgini de arttırır. O yoğun aşkı da farklı bir sevgi boyutuna taşır. Hatta onu da büyütür ve farklı yapar. Yaşamadığın, deneyimlemediğin bir hale götürür. Çünkü sanma ki senin bu yaşadığın yol, senin içinde yaşadığın sevgi, sevginin nihai formu değil. Senin bu yaşadığın, yani aşık olduğundaki, arkadaşına duyduğundaki, hayvan dostuna duyduğun sevgi türü sevginin nihai yaşayış formu değil. Onlar evrimleşebilir. Sevginin o formları da evrimleşebilir. Sevginin o formları da farklılaşabilir. Daha da değişik hale gelebilir. Ve bu değişiklik ne kadar yol, kademe kat etmişsen o kadar seni ilahi bir noktaya götürür. İlahi duygularla doldurur seni. Çünkü sevgi en nihayetinde Tanrı'ya götüren yoldur bizi. Sevgi, bütün sevgiler, bütün türleri eninde sonunda Tanrı'ya bağlanır. Çünkü hayatımızdaki sevgi bize onun en büyük yansımasıdır. En büyük armağanıdır. En büyük nimetidir. Hayattan bile büyük bir nimettir o. Hayattan da büyüktür. Öyle büyüktür ki sen o sevgi için hayattan bile vazgeçebilirsin. Canını vermek isteyebilirsin. İşte sevgi bu kadar büyüktür. Sevgi bu kadar kutsaldır.